Maçın hakemi düdüğünü çaldı ve heyecanla beklediğimiz doksan dakika başladı. Vertonghen. Oğuzhan Özyakup. Abdülkadir. Kylian Mbappe. Çok iyi kesti. Seken top köşe vuruşu kullanılacak. Novak. Yerinde bir müdahale. Şutunu atıyor. Top çerçeveyi bulmuyor.
İyi bir denemeydi. Benzer bir fırsat tekrar ayağına gelirse bence daha iyi bir vuruş yapabilir.
Leo Messi. Bakasetas. Omar El Abdallavi. Adem Ljajic. İrfan Can Kahveci. Ljajic. Hajradinovic. Domagoj Vida. İsabetli bir pas oldu. Gol şansı var. Top dışarı çıkıyor, korner. Novak. Bir korner daha. Novak. Omar El Abdallavi. Pas koordinasyonu harika. Rakip topu zor görüyor.
Vida. El Abdellavi. İrfan Can Kahveci. Tehlikeli geliyorlar. Pas. Kaleci izin vermiyor. Ve gol, ve gol! Ve işte golle biten pozisyonun tekrarı.
Tekrarda da görüyoruz. Top kendinde kalınca tereddütsüz vuruyor. Rakip savunma bu noktada çuvallamış.
Gol perdesi açıldı. Skor bir sıfır. Rakibinden topu kazandı. Domagoj Vida. İrfan Can. Trezeguet. Bakasetas. Tekrar takım arkadaşıyla oynadı. Hajradinovic. Arka arkaya güzel paslar izliyoruz. İrfan Can. Novak. Yatarak müdahale. Ama topu kaptırmıyor. Van Dijk. Messi. Topla ilerliyor. Önemli bir gol şansı olabilir. Az önce tehlikeli geliyorlardı ama şimdi topu kaybettiler. Oğuzhan. Kylian Mbappe. Bakasetas. Gözler dördüncü hakemde. İki dakikalık uzatma oynanacak. Golü atabilecek mi? Direkten dönüyor. İyi bir deneme ama çok az farkla dışarı gidiyor. İlk yarının düdük geldi. İkinci kırk beş dakikaya başladık. Abdülkadir Ömür. Hajradinovic.
İrfan Can Kahveci. Neymar. Abdülkadir. Vuruşunu yaptı. Topun geçmesine izin vermiyor. Trezeguet. İrfan Can Kahveci. Orta alanda araya girdiler ve topu kazandılar. Leo Messi. Rakibinden şut. Beraberlik şansı kaçıyor.
Bence rakip takım mesajı aldı. Ya daha iyi savunma yapacak ya da farkı ikiye çıkartıp rakibin motivasyonunu bozacak. Aksi takdirde golü kalelerinde görecekler.
Boşta kalan top tehlikeli olabilir. Abdülkadir Ömür. Virgil van Dijk. Top kaybı. Abdülkadir Ömür. Oğuzhan Özyakup. Mbappe. Kaleci topu yumrukladı. El Abdellavi. Messi. Kaleci topu alıyor. İrfan Can. Oğuzhan. İrfan Can Kahveci. Oğuzhan Özyakup. Şimdi müdahalesiyle topu aldı. Messi. Şık bir hareketle pasını verdi. İrfan Can. Abdülkadir.
Kaleci tek hamlede yakalıyor. Ev sahibi ekibin üstünlüğü de süratle ilerliyor. Önemli bir şans olabilir. Korner kullanılacak. Orta gelebilir. Topa müdahale başarılı. Evet sayın seyirciler, maçın bitmesine sayılı dakikalar var. Heyecan dorukta. Acaba maç bu skorla mı bitecek? Gol gelebilir. Çok iyi çıkardı. Kale boş. Gol! Golün tekrarı ekranlarınızda.
Tekrara bakınca da anlaşılıyor. Dönen top tam istediği gibi geliyor. Pozisyon takibinin ne kadar önemli olduğunu bu golü izleyerek anlayabilirsiniz.
Fark ikiye çıkıyor. Skor iki sıfır oldu. Eden Hazard. Normal sürenin tamamlanmasına son iki dakika. Orta sahada topa müdahale. Salah. Hakem iki dakika daha dedi. İyi bir müdahale. Topu kapıyor. Omar El Abdallavi.